Arkadaşlar günaydın. İkinci günden herkese merhabalar. Şimdi biraz erken uyandım ben. Çantamı falan topladım. Eşyalarımı topladım. Şimdi yukarı çıkacağım, kahvaltı yapacağım ve bugünkü gezimiz de başlayacak. Bugünün yarısı Belgrad'da geçecekmiş. Yarısını da Belgrad'dan ayrılmaya çalışarak <laughs> geçireceğiz. Yine güzel yerlerden sizlere güzel çekimler yapmaya çalışacağım. Hadi bakalım. İkinci vlog başlasın. Günaydın. Ne haber? Kahvaltı tabağı yaptım. Gel burası boş. Arkadaşlar şimdi Saraybosna tarafına gidiyoruz. Zaten bahsetmiştim ya, otobüsümüz burada. Otobüste bile çantayı bırakamıyorum artık arkadaş ya. Abi bir tedirginlik vardı üstümde. Hani çok şeyden değil, sürekli bir hırsızlık olayı falan olmuyor ama yine de ne olur ne olmaz. Ekipmanları kaptırmayalım. Yaklaşık 4 saatlik falan bir yolumuz var. Bir tane şöyle bir hatıra parası aldım. Beşlik. Sanırım bizdeki 1 liraya falan tekabül ediyor bu. Ama güzel bir paraya da benziyor. Yani hoş bir şey var. Bunlardan ben biriktiriyorum böyle her ülkeden coin hatırası toplayacağım. Belki bir gün olur da torunlarım hani bu coinlerden <laughs> belki zengin olurlar hatıra olarak. İnşallah. Yani köylük yerlerinde evler aşağı yukarı böyle. Ev genelde evin ön tarafında, arka tarafında işte böyle ufak bahçeleri oluyor. Araba koydukları yer falan. Yani böyle nasıl diyeyim? Ufak tatlı böyle malikane tarzı ufak evleri. Köylük yerlerinde tabii şöyle göstereyim bir de. Şöyle. Otobüste tek kaldım ya. Şimdi mola verdik de güneşi de arkamıza aldık. Burada restoranda bir saat mola verildi. İsteyen yemek falan yiyecekmiş. Çantayı da bir kontrol edeyim. Çok güzel bir yerdeyiz ya. Bir saatlik bir yolumuz var şu anda. Böyle bir yere geldik. Şurada ileride bir tane cami var. Burası işte. Restoran Motel Laguna. Burada fiyatlar da böyle. İşte 4 euro. Tandır kuzu eti varmış 10 euro. Türkçesini de yazmışlar buraya hep altına. 10 euro, 8 euro. Bu şekilde tatlı var mesela 3 euro. Aslında birim olarak bakarsak gayet iyi. TL'ye vurursak can sıkıcı.
Arkadaşlar bu şeydeki ilk olumsuzluk diyebilirim ya. Çünkü yemek söyledik, 15 dakika bekledik. Ne yemek geldi ne bir şey. Ondan sonra geldi adam diyor ki dana bilmem neyi kalmadı, başka bir şey verelim. Ben onu görünce tabii istemiyorum dedim, bir şey söylemedim. Bir köfte geldi, Allah kahretsin. Nasıldı köfte?
Berbat.
Berbat. Çorba aynı şekilde falan. Hiçbir şey yiyip içmedim, sadece su içtim.
Ücretini ödemedik.
Aynen öyle.
Ücretini ödemedik.
Çok kötüydü arkadaşlar yani. Buraya gelmeyin. Yani gelin de sadece oturun çay için veya su için.
Bu mekana gelmeyin.
Onun haricinde bu tur muhabbetindeki kötü olay da şu. Hani rehber şey diyor ya, o iyi bu iyi falan filan diye. Değil abi, değil. Yani iyi denilene aldanmayın. O da dümenmiş yani, burada onu anladım ben. Bu saatten sonra tavsiyeyle de iş yapılmaz yani, ona göre.
Ben de şaşırdım hatta. Öyle güzel Türkçe konuşmaya başladılar ki. Ya diyorum nereden öğrendin? Diziler. Oturduk bir yere. Sohbet ediyoruz şimdi. Garson geldi. Bakıyor böyle yüzümüze. Nereden? Türkiye. Çukur evimiz İdris babamız böyle mi bağırdı bize ya? <laughs> Belgrad'dayız arkadaşlar. <laughs> Hayırdır neredeyiz? Yani Belgrad'da mıyız, ne oldu? <laughs> Manzaranın tadına bakın arkadaşlar. Duanen.
Evet arkadaşlar, Bosna'dayız.
Hangi cebinde biz bilelim. Millet nerede hangi cebine koyuyorsa?
Şimdi şu arkadaki otobüsten indik.
Sol mu sağ mı?
Yalnız dediler ki abi çok fazla, yani çok çok fazla sürekli uyarıldık.
Sağ mı? Tamam.
Hırsız var, hırsız var diye. Çok dikkat etmemiz lazım.
Şey bıraktık.
Şimdi turun yanına geldik. Biraz geride kaldık da biz. Hazırlık hesabı.
95 Savaşı sırasında atılan top atışlarında bütün dağlar yanağı ordusunun, yani Sırp askerlerdi dağlarda. Dağlardan her gün günde ortalama 400 top atışı düşünün. Her gün ortalama 400 top düşüyor. Top atışı sırasında 3 kişiden fazla insan hayatını kaybettiğinde kırmızıya boyadılar. Neden 3 kişide ve fazlası? Çünkü her ölen kişi için kırmızıya boyasaydılar şu anda bütün çarşı, bütün Sarajevo, bütün başkent kırmızıya boyanmak zorunda kalırdı. O yüzden ismine de unutulmasın diye.
Evet, değil mi? Çünkü baş çarşı. Hiç de öyle bir şey yok. Tek bir tane çarşımız var. Adı da baş. Çünkü baş kelimesi Boşnakça'da anlamını değişiyor. Daha doğrusu 16. yüzyılda en iyi tüccarlar Dubrovnik tüccarı ve yukarıdan geliyor. Aşağıya indiklerinde, kalabalık gördüklerinde Araplar diyorlar ki o boyu baş çarşıya, bu tam çarşı demek. Ve o günden bu yana çarşımızın adı Baş Çarşıya oldu. Çarşının simgesi, Saraybosna'nın simgesi, hatta Bosna Hersek'in simgesi şu küçücük yeşil kubbeli yapı. Sebil. Şimdi soru, sebil ne demek?
Su. Hayır, hayır.
Çeşme.
Daha yakın bir şey istiyorsan yol kenarında hayrat demek. Ama yol kenarında. Bizimki tam ortada. Hiç yol kenarında değil. Demek ki biraz kafa yemiş. Değil mi?
Nerede o çeşme?
Sebil, eski Sebil saatin bulunduğu yerde.
Hı?
Hemen şurada. Hatta 5'e 5 gösteriyor. Ama 1880 yılında Avusturya Macaristan su şebekesini yeniletiyor ve Sebili aşağıya doğru taşıyor.
Hangileri?
Aynı zamanda Sebil'in şeklini değişiyor. Çünkü bildiğiniz gibi eski Sebil'de
Şunlar mı? Ha?
bugünkü böyle bir şey yok. Ben de aynı üzerinde hala Osmanlı simgeleri bulunuyor, belli ayetler ama sadece su içilebilmek
İleride. Biraz
Caminin orada.
için bir faaliyeti göstermektedir.
Evet, camiden bu taraf.
Ama bir faaliyeti daha var. Doğuyu ve batıyı birleştiren nokta.
Böyle bir yere geldik. Hüsrev Begov. Aynen. Sanki böyle Bursa'daki o kapalı çarşının orta yeri gibi. Çok benziyor. Çarşıda yürümeye devam ediyoruz. Bakın burada yine bir cami var. İçeri mi girecekmişiz?
Ama diyor bir şartım daha var. Aynı olduğu gibi diyor. Karşıya taşıyacaksınız ürünü. Onu da şart ediyoruz ve evet.
Yalnız ilk defa böyle şey görüyorum. Yan yana dışarıda kadınlar ve erkekler. Türkiye'deki camilerde hani böyle üst kat falan oluyor ya veya ayrı bir bölüm.
Çok da çekim yapıp rahatsız etmedim insanları. Bu çarşının şöyle bir olayı varmış. Arka tarafımız Osmanlı şeyi, pazar bilmem ne falan. Bu ön tarafımızda Avustralya, Macaristan falan dedi değil mi? Bu tarafın mimarisi falan.
Evet, evet.
Evet, o şekilde. Artı burada şöyle bir olay varmış. Yani 500 metre içerisinde sinagog, işte kilise, Ortodoks şey falan. Hani 5 farklı din bu 500 metre içerisinde bir arada böyle kardeşçe yaşanıyormuş. Onun için de hatta buraya Avrupa'nın Kudüs'ü diyorlarmış. Şimdi bir sönmeyen ateş var. Oraya gittiğimizde oranın hikayesini, mevzusunu anlatacağım. Önce bir oraya gidelim. Buradan zaten yavaş yavaş oraya doğru gidiyoruz. Orada da oranın hikayesinden bahsedeceğim. Şuraya bir yazı yazmışlar. Kamerada görünüyor mu? Ne diyordu orada? Dişi yok. Smell like shit. Bok gibi kokar diyor Boşnak kızları. Ha, bıyığı varmış. Mustache. Ha, mustache. Değişik. Ya sürekli börek yiyin, çörek yiyin, bilmem ne yiyin. Bizim turda bir sıkıntı var abi, gezdirmiyorlar bizi. Bak yan turda nasıl geziyorlar görüyor musun? Bizi öyle bıraktılar, gene kendi başınıza takılın diyorlar. He? Yanan ateş burada mı yanıyormuş? Ha bak. Dur bakayım.
Doğalgazla
Yalnız var ya, ta buraya vuruyor ha ısısı.
Evet, sürekli yanıyor.
Şimdi buradaki ateşin şöyle bir olayı var. Şöyle göstereyim. En son bu ateş 1992 yılında mı ne? 92 yılında falan sönmüş. Onu da Sırplar buranın doğalgazla yandığı için gazını kesmişler. O yüzden sönmüş. Tabii o ara 5-10 dakika falan sönmüş ateş. İnsanlar evlerinden işte kapı pencere ne varsa söküp böyle masa sandalye kırıp yakmaya devam etmişler. Orada yukarıda az önce dağlar vardı ya. Oradan hani onlara vermek istedikleri mesaj, bakın biz hani yaşıyoruz, bizi öldüremezsiniz diye bir mesaj vermeye çalışmışlar. Buradaki olay da o yani, hala yanıyor bu ateş, gördüğünüz gibi hiç sönmüyormuş. Bazı evlerin böyle duvarlarında hala kurşun izleri duruyormuş. Şurada mesela bak bir bomba var. Bu tarafı gördün mü, bu tarafı? Sağ tarafını söylüyorum işte. Bazı evlerde hala duruyormuş böyle kurşun izleri falan. Şu an sinagogun önündeyiz. Hem burada oturduk şeyi okuyoruz. Buraya Türkçe falan da eklemişler. Biz farklı dillerde eklemişler. İnanılmaz kötü ya. Wow. Wow wow. Arkamızda sinagog.
Bir bilgilendirmeden, yanlış bir bilgilendirmeden dönelim efendim. Sinagog orası değilmiş. Burasıymış. <laughs> Burasıymış. Sinagog. Dur bakayım, kamerayla bakayım ben oradan içeri.
Çok ilginç ya. Dur, burası da Yahudi şeyi değil mi?
Sen bak işte, bak meraklısın ya. Değişik. Evet, kalacağımız otele geldik Bosna'da. Yarın da buradaymışız bu arada. Yarın bir gezi yapılacak. Bu yukarıda bir tünel varmış. Oraya bir gezi düzenlenecek de bilmiyorum katılsam mı katılmasam mı. 15 euro gibi bir masrafı varmış. Biraz tuzlu da geldi açıkçası ama bakalım sabah karar veririz ya. Oteli de bir gösterelim ama değil mi? Şey gibi harbiden yalnız ha. Ya Bursa'da eski adliye tam olarak böyle bir yerde abi.
Harbi mi?
Eski adliye tam olarak <laughs> böyle bir yerde. Oradan hatırlıyorum. 28, 27.
Uğur geçtim be Uğur.
Gittin gittin gel. 26 sizin.
6 lan 6 bura.
Burası. Çok karanlık ya.
Bizi var ya bekar mı sanıyorlar, böyle odalara atıyorlar anlamadım ya.
Aynen.
25 değil mi?
Hı. Benim 24.
6 6.
Sigara içilmez diyor. Ne yapayım içilmezse?
Nasıl koridor bu ya?
Zaten içmiyorum.
Işık da yok.
Bu ne, kredi kartı gibi? Ha.
Nasıl açtın?
Kredi kartı gibi şu siyah yeri var ya. Siyah kısmı okutarak geçiyorsun. Bak ok işareti var altında.
Allah Allah. Tamamdır. Eyvallah.
Kapı da kapanmaya yeminli. Heh. Ay. O bu ne ya? Bana çift kişilik bir oda vermişler. İki tane yatak var. Ama genel olarak güzel görünüyor. Evet, şu çantadan bir kurtulalım. Bakalım nasılmış. Ha, şey yok. O. <laughs> Biraz kendimizi şımartırız. İyi iyi. Güzel. Bir de dışarıdan manzarasına bakalım odanın. Oo, şahane manzaram var. <laughs> Sadece şuradan bir şeyler göremiyorum. Bu binalar ne? Microsoft diyor, Oracle diyor. Evet. Saat 8 gibi yemek yiyecekmişiz. Yemekte bir boşnak eğlencesi mi gecesi mi bir şeyler, folklor ekibi falan olacakmış. Onu izleyeceğiz. Yarınki olay 15 euro bana biraz fazla geldi ya. Şimdi bir de ben bu olaydan sonra Meksika'ya gideceğim için çok da fazla para harcamamaya çalışıyorum. Büyük ihtimalle girmeyeceğim o olaya.
Biraz karanlıktayız arkadaşlar. Yemeğe iniyoruz şimdi. Akşam yemeğine. Odayla alakalı birkaç bir şey söyleyeyim. Odalar yani evet güzel görünüyor. Böyle eski bir dekorasyonu vesaire falan var ama çok boş be kardeşim. Yani ilk gittiğimiz otel daha iyiydi. Artı burada internet çok kötü. Yani 2 megabit falan bir internet var. Sırbistan'da almış olduğumuz hızı söylemiştim. 200 upload, 200 download güzel bir internet şeyi vardı. Özellikle hani internet üzerinden iş yapan insanlar için birebir bir otel. Burada internet çok kötü. Rezalet. Neyse bir yemeğe inelim bakalım yemekler nasıl. Evet. Otel genel olarak bu şekilde. Hani dışarıdan çok güzel görünüyor da hani dışı seni içi beni yakar hesabı. Neyse inşallah yemekler güzeldir.
Hapishane.
<laughs> Vallahi öyle ya. Ya Bursa'daki şey aynı böyle abi.
He?
Eski adliye böyle yani. Hapishaneleri güneş doğmuyor.
Bir havası var.
Restoran. Lütfen yemekler güzel olsun. Çok açım. Burada güzel görünüyor be. Hı?
Hayır, bizim ekip büyük zaten.
Bir şey söyleyeyim mi? Şeyler, tatlılar güzel görünüyor ha.
Gençler o değil de yer yer yer. Yer.
Şuraya geçelim.
Bir de oradan bir şey görmüyor ki.
O tarafa.
Dans mansı göremeyiz abi.
Abi, ha. Burada nerede dans edecekler ki?
Gelip gelecekler de
Buraya oturalım. Buradan görürüz. Bura olmaz mı?
Tamam.
Sordum nerede dans edilecekmiş?
He, burayı o zaman. Buradan görürüz. Işık kötü.
Odalarda da ışık yok.
Odalarda ışıksız Kayahan'ın şarkısı var.
Sadece odalarda da ışık yok. Çok garip bir yer. Dışarısı da böyle arkadaşlar. Bir acayip burası gerçekten. Arkadaşlar şu anda yemekteyiz. Ben şöyle bir tabak yaptım kendime. Biraz köri pilav, köfte, tavuk, domates. Şuraya bir tane bir limon koydum ve börek. Bu buranın böreği mi? Afiyet olsun efendim.
Teşekkür ederim.
Orada da böyle bir tabak var. Büyük kat çıkılmış oraya. Kaçak bir kat çıkılmış oraya. <laughs> Evet, yemekler güzel görünüyor. Bakalım tadı nasıl.
Bana baksana.
Evet. Odadaki ışıklandırma çok az olduğu için tam şu an <laughs> gece lambasının altında kayıt alıyorum. Bugünü bitirdik sayalım artık. Birazdan bir dışarı çıkacağım. Biraz dolaşacağım. Kamerayı yanımda çıkarmam burada. Çünkü çok hırsızlık falan olayı oluyormuş ya. Yani dışarı çıkıp da bir video çekmek için riske girmeye gerek yok. Bugünü böyle bitirelim. Yarın yine buradayız, Bosna'dayız. Galiba geceyi burada geçireceğiz. Farklı bir otelde geçirecekmişiz. Yine izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Özellikle bu geceki eğlence benim hoşuma gitti, güzeldi. Yani bir tura nazaran böyle bir eğlencenin olması bir artıdır, güzeldir yani, iyidir. Videoyu beğenirseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.